Dostlar, hepiniz Kripto Tefo kanalına hoş geldiniz. Bugün tekrardan bir Gala Coin videosu ile birlikteyiz. Öncelikle kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Bu arada bitno.com Türk borsası uzun süredir piyasada hizmet vermekte. Açıklamalar kısmına kayıt linkini koyuyorum. Gidip bitno.com'a kayıt alıp oradan işlemlerinizi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz dostlar. Evet, Gala Coin üzerine konuşacağız. En son Gala Coin videosu attığımda buradaki düşüş trendinin kırılmasına yakın noktalardaydı ve bu düşüş trendi kırılırsa şayet bir 34 sent 35 sente yakın bir yükseliş beklediğimi sizlerle paylaştım ve o beklediğim yükselişte biraz nazlı da olsa gördüğünüz gibi red yemeden rağmen geldi. Hatta daha da üstüne çıktı, 40 sente yakın noktalara ulaştı Gala Coin. Daha sonra bir satış, kar satışıyla beraberinde yaklaşık 27 sente yeniden bizim bu desteğimize döndü. Fakat şunu söylemek isterim. Bu düşüş trendindeki ana destek çizgisi çok kuvvetli ve uzun süredir düşmeyen Gala Coin, yani yaklaşık kaç ay? Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. 3 aylık bir düşüş trendi çizgisi bu ve ilk defa ne zaman kırıldı dostlar? 5 Şubat, 6 Şubat'ta kırıldı. Bu saatten sonra zaten bir yükseliş beklenir ama bu yükseliş daha tam gelmediğini düşünüyorum ve Gala Coin'in bugün yeniden güzel bir ivme yakaladığını görmekteyim. 35 sent bandı tekrardan kırılırsa bir ilerleyen zamanlarda 46 sente doğru bir yolculuk başlayacağını kendim şahsen düşünüyorum analizlerime göre. Tabii ki bu benim kendi düşüncem, yatırım tavsiyesi değil. Bunu da unutmayalım dostlarım. Kimseyi gaza getirme gibi bir niyetim de olmadı, olmayacak. Haberiniz olsun. Şimdi gündemimizde şöyle bir durum var. Rusya-Ukrayna savaşı. Tabii ki Ukrayna'daki %20 oranlık insanlar bu savaşın çıkabileceğini düşünüyor. Geri kalan %80'in öyle bir herhangi bir savaşın olabileceğini düşünmüyor. Ama şimdiki dünyada her an her şey olabilir. Onun için riskli bir durumdayız dostlar. Küresel piyasada da bu haber bomba gibi zaten geçen hafta düştü. Bakalım hayırlısı olur ama bizim yönümüzden bu siyaset olmaz umarım ki siyaset değil bence. Bizim yönümüzden sıkıntı şu dostlar. NATO'ya girdiğimiz için Amerika ne derse onu yapmak zorundayız. SİHA'ları Ukrayna'ya verdik ama Rusya'dan da bir sefer uçağını düşürdüğümüzde doğalgazı turist kesildi. Neler yaşadığımızı gördük. Tekrardan aslında bizim bu konumda Rusya'yı desteklememiz lazım bana göre. Veyahut da biz barışçıl davranmamız lazım. Bakalım hayırlısı olur. Bizim kripto paraları nasıl yanacak? Daha fazla bu konu üzerinde konuşmak istemiyorum. Siyasete girmesin. Hayırlısı olsun dostlar. Bizim ülkemize bir zarar gelmesin yeter.
Ondan sonra kim ne yapıyor? Yapacaksa yapsın. Ne yapalım dostlar bu saatten sonra da. Evet. Gala coin güçlü bir yükseliş gelebilir. Bunun bilgisini verdik. Kendinize iyi bakın. Çıkalım.